Gelsin, buyursun. Desturumuz vardır. Derviş de hocasına şu mesajı göndermiştir. Hocam, ben bir gülüm. Size dert vermem, taşmam ve taşkınlık yapmam. Ben dert alırım. Gül dert veren değildir. Mevlana o yönüyle bir güldür. Ama bir gülü her burun koklar, her göz görür ama her akıl, her yürek ve her ruh kıymetini bilmez.
Eyvallah. Kahvenin Hatrı devam ediyor.
Eyvallah Üstad. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. İnsanın bam teline dokunmak bu olsa gerek herhalde.
Evet, bam teline dokununca yüreğe manalar bir şerha gibi akarsa o zaman da siz Mevlana'yı, Itri'yi, Hacı Arif Bey'i daha iyi anlamış olursunuz. Bunlar kuru ve yalın bir şekilde anlatılırsa olmaz. Hani dedik ya, Hazreti Mevlana'yı anlatmak için, yazmak için diyorum. Bir ilahiyat kimliğimiz olacak.
Yazmak mı, anlatmak mı?
Yazmak ve anlatmak.
Bence yazmak diye benim nacizane fikrim, yazmak diye düzeltirsek ben nacizane düşünüyorum. Şimdi öyle dersiniz hocam. Yarın biri Mevlana'yı konuşmak ister. Hafsalasında bu cümle kalmıştır. Mevlana'yı yazmak ve anlatmak için ilahiyat kimliğimizin olması lazım. Bizim de kimliğimiz yok.
İlahiyat kimliği derken yani ilahiyat fakültesini bitirmiş diploma olarak kastetmedim. Yani tasavvufun dinamiklerini, mayasını, suyunu, hamurunu bilmek zorundadır.
Yani şöyle yapabiliriz belki.
Tefsiri bilmek zorundadır.
Evet.
Yani sadece edebiyatla olmaz. Aynı zamanda felsefeyi bilmek zorundadır.
Hani şimdi günlük yaşantımızda Mevlana'yı konuşuyoruz ya. Mevlana'yı birine anlatırken, hiç bilmeyen birine Mevlana'yı anlatırken sizin söylediğiniz doğru. Hiç bilmeyen birine Mevlana'yı anlatıyorsunuz. Ama sizin o saymış olduğunuz kimlikten yoksunuz. Biz Mevlana'yı ne kadar anlatabiliriz ki? Ha, yine anlatabiliriz. Galatı meşhur olmamış, sizin de gerçekten doğruluğuna emin olduğunuz sözcükler kurarak. Ama Mevlana'yı anlatırken, Mevlana Müzesi'nde anlatırken, işte bu sanduka babasının sandukası, Mevlana vefat ettiğinde, buraya defnedilmeye geldiğinde babası saygıdan ayağa kalkmıştır diye anlatırsanız yanlış olur. Veya işte şeye gittiğinizde, matbah salonuna gittiğinizde Mevlana Müzesi'nde Ateşbaz Veli Hazretlerini anlatırken, oradaki semayı anlatırken, Nevniyaz'ı anlatırken, Nevniyaz nedir? Nevniyaz burada kaç gün kalır? Çile kaç gündür? Gibi bunlara verilebilecek cevaplarınız varsa anlatabilirsiniz Mevlana'yı. Ama Doğru olan, birinci kaynaktan duyduğunuz şeyler. Yani bir Mevlana kitabı, sizin gibi bir Mevlana'dan seçmeler ve Tennure ve Ateş adında bir kitap kaleme almış bir kişiden Mevlana'yı duymuşsak biz aldık, kabul ettik bunu. Biz bu almış ve kabul etmişliğimizle yarın ben de üstadıma, sazende üstadlarımı alıp gidip Mevlana Müzesi'nde sizden aldıklarımızı, evet Mevlana'yı bilen, Mevlana'yı araştırmış, ilmiyle bu konuya vakıf birinden duyduk, öyle anlattı. Bu sanduka hikayesi, yani sanduka için anlatılan, Mevlana'nın babasının sandukası için anlatılan şey bir şehir efsanesi. Rahatlıkla diyebiliriz. Niye? Çünkü birinci ağız olmasa bile ona yakın ağızdan araştırılmış, kaynaklarıyla belli kişilerden duyduk, işittik, itaat ettik gibi olur. Ve biz bu sanduka hikayesini gerçekten şehir efsanesinin tam tersi aslında da olması gerekeni, doğru şeyi sizden de duymak isteriz. İzleyicilerimiz de eminim ki diyecekler ki hocam Allah sizden razı olsun ya. Bize yıllardır işte Mevlana Müzesi'ne gittiğimizde böyle anlatırlardı. Demek ki böyle değilmiş diyecekler en azından.
Şimdi burada yazmak ve anlatmak derken insanlara Mevlana'yı tanıtıyorsunuz. Eksik tanıtırsanız bir sorumluluk alıyorsunuz. Ben bunu niçin söyledim? Şimdi günümüzde Mevlana ile ilgili birçok kitap var. Fakat
En çok yazılanlardan bir tanesi.
İsmini vermek istemiyorum. O kitapta ayet mealleri yanlış verilmiş. Şems'e ait olmayan sözler Şems'in Mevlana'ya sarf ettiği sözler olarak gösterilmiş. Ve o kitapta aşk anlatılırken Hazreti Mevlana'nın üzerinde durduğu, mesnede ağırlıkla durduğu aşk insanidir, şehvet hayvanidir. İkisini birbirine karıştırmayın ilkesi dikkate alınmamış. Fantastik bir Mevlana anlatılmış. İnsanlar metafizik bir Mevlana, sanki hiç yaşamamış veya masallarda yaşamış, Zümrüdü Anka'da gözükmüş, Kaf Dağı'nda olmuş bir değer anlatılıyormuş gibi algılıyorlar. O yönüyle. Şimdi Hazreti Mevlana kendisini Kur'an'ın kölesi olarak tanıtmış. Kur'an'ın kölesi olarak tanıtan Hazreti Mevlana'yı siz ayetlerle, tefsir varyantlarıyla sunmadığınız zaman eksik olur. Bu eksiklik Hazreti Mevlana'nın yanlış anlatılmasına ve anlaşılmasına neden olur. Bu yanlış anlayışın içerisinde de insanlar gerçek dışı, onun hayatında olmayan, onun yapmadığı şeyleri iddia adına veya olmuş herhangi bir efsane adına insanlara aktarır. Mevlana hakkında insanların kafasında o kadar birikmiş yanlışlar var ki nereden başlayacağız, nasıl başlayacağız? O artık bizlerin büyük bir derdi.
Biz kitapta onu amaçladık. Bir de
O ama hocam burada şunu söylemekte fayda var. Sizin söylemiş olduğunuz anlatım akademik anlatım. Şimdi Mevlana Müzesi'ni akademik, evet, akademik anlatım ama şimdi Mevlana Müzesi'ni ziyaret eden akademisyen sayısıyla normal akademisyen olmayan kişi sayısı arasında çok büyük bir fark var.
halk diliyle anlatabilirsin. Halka ulaşabilirsin.
Benim gördüğüm, şimdi bu konuyla ilgili benim bir tavsiyem olacak mesela. Siz doğru söylüyorsunuz. Olması gereken bu ama Mevlana Müzesi'ne gittiğinizde o müzeyi size anlatacak bir akademisyen bulamıyorsunuz. Veya o müzede görevli birinin aslında gerçekten olması lazım. Şimdi biz turistleri görüyoruz Mevlana Müzesi'nde. Hepsinin işte bir kulak